Süreyya Yalçın gündemden düşmüyor arkadaşlar. Yine gündemde, mükemmelim demiş kendisi. Süreyya Yalçın anoreksi ya da bulimiye olsaydım hemen yardım alırdım. Ayrıca da ölümden çok korkuyorum demiş. Ama sabah işte ananas ya da salata yiyorum. Günde bir öğün besleniyorum. Akşamları tek öğün yiyorum. Yağ hiç kullanmıyorum. Kendimi çok iyi ve sağlıklı hissediyorum. Mükemmelim. Estetiğe gelince de her kadın kadar ufak tefek dokunuşlarım var demiş. Ama gerçekten abartılı zayıflık da bu da bir hastalık. Bence yardım alması gerektiğini düşünüyorum. Bu kadar kemiklerinin artık derisine yapışacak kadar zayıflık da sağlıklı değil ki. Seda Akgül de demiş ki müdahale etmemek ölüme terk etmektir. Gözümüzün önünde canlı canlı eriyip gidiyor. Eşinin acil psikiyatristle görüşüp rapor alması ve sağlığına müdahale edilmesi gerekli demiş ve çok da haklı bence de. Bu kadar zayıflık gerçekten çok normal değil ki bunun yapısı böyle değil. Önceden kadın balık eti bir kadındı. Bu kadar zayıflık gerçekten.